İzzet ve şeref veren Kur'an-ı Kerim'e izzetsiz muamele. Az önce bir düğün vardı. Hocamız Kur'an-ı Kerim okuyor. Çoğu insanlar dinlemiyor, gülüp sırıtıyor, Allah muhafaza. Saygısızlık yapıyor. Bakın, Kur'an dinlemek farzdır. Mekke'de müşrikler, kafirler, münafıklar Kur'an-ı Kerim'i dinlemediler. Dalga geçtiler, güldüler, sırıttılar. O geldi o anda aklıma. Allah rızası için bunu yapmayayım. Sonra işimiz rast gitmiyor. Sen Allah'ın kelamına saygı duymazsan, bir iki dakika ağzını tutamasan, dünyalık diye coşarsan halimiz ne olacak? Cuma namazında hutbede ne diyoruz? Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ kuriyel Kur'anu festemi'u lehu ve ensitu leallekum turhamun. Kur'an okunduğu zaman dinleyin ve sessiz durun ki rahmete nail olasınız. Bakın Allah bize bunu apaçık söylüyor. Ya düşünün, başka birisi konuşsa, Cumhurbaşkanı konuşsa, başbakan konuşsa, bilmem bir şey konuşsa pür dikkat dinle, saygısı yapar mıyız ya? 500 bin kişi önde oturuyor, böyle dikiliyor. Ama Allah'a gelince onun bile farkında değiliz maalesef. Rabbim neslimizden Kur'an-ı Kerim'e saygı duyan nesiller nasip etsin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.